Merhaba ben oğulcan. Bugün wwe 2K22 kariyere devam ediyor olacağız. En son Ciampa bizim arkamızdan dalarak bizim kaburgamızı kırmıştı. Bu yüzden dolayı da kemeri geri Ciampa'ya vermişti Mandy Rose. Kemeri kazanmamıza rağmen. Kemeri kazandık, anında da elimizden alındı. Mandy Rose da zaten dünden bize düşman. Gidelim bir Mandy Rose ile konuşalım bakalım.
Just saw your post.
Gönderini yeni gördüm. Az önce kazandığım ünvanı elimden mi alıyorsun?
X-rays, and you're going to be out for over
Evet, çünkü az önce röntgenlerini gördüm ve bir aydan fazla yoksun. Bu Raw'da United States şampiyonluğu savunulmayacak bir ay olurdu eğer senin elinde kalsaydı. Başka seçeneğim yok.
Never wanted me to beat. All you care about is keeping
Ciampa'yı yenmemi asla istemedin. Tek umursadığın şey onun rekor kıran saltanatını kadro ve reytingler için devam ettirmek.
that stuff. Besides,
Bu tür şeylerle ilgilenmek benim işim. Ayrıca yumuşak olmasaydım bu konuşmayı yapıyor olmazdık. Ciampa'ya dediğim buydu değil mi?
attacked me after the match. The match where I beat
Maçtan sonra bana saldırdı. Onu yendiğim maçta.
look, you can go to the performance center.
Bak, performans merkezine gidebilirsin. Sakatlığını iyileştirebilirsin. Sonra tüm gücünle geri dönersin. Büyük ihtimalle seni bekleyen bir rövanş maçın olacak.
Likely?
Büyük ihtimalle
A lot can happen in 6 weeks. The alternative is you.
6 haftada çok şey olabilir. Alternatif olarak önümüzdeki hafta şampiyonluk için Ciampa ile karşılaşıp göğüs kafesi kırık kaburgalarla dolu nefes nefese kalırken büyük ihtimalle kaybedersin ve belki bir daha asla şansın olmaz. Ama her iki durumda da ünvan onu %100 hemen savunabilecek birine geri dönüyor. Ne yapmak istiyorsun?
I don't care what you, Ciampa,
Senin, Ciampa'nın ya da bir başkasının yumuşak olmakla ilgili ne söylediği umurumda değil. Bir maç için kariyerimi riske atmayacağım. %100 olduğumda United States kemeri için geri döneceğim.
All right, I'll let the PC know.
Pekala, Performans Center'a geldiğini haber vereceğim. Şimdi Performans Center'a geri mi döneceğiz oğlum? Ciampa ile yaşadığın şeyleri duyduğumda üzüldüm. Performans Center'da iyileşme yolunda başlamana yardımcı olabilirim. Ki eski günlerdeki gibi olacak. Cidden Performans Center'a gideceğiz herhalde. Ve evet abi. Cidden Chase'le Performans Center'da maça çıktık. Şuraya bir fırlatıyoruz Chase'i. Şöyle de bizim canımız da tabii düşük. Kaburgalar da gidik. Ne geliyor böyle bir drop kick. Şunu da değiştirdim, Bulldog'tu. Umutsana ha. Bir phenomenal forearm geldi. Ha, stunlı. Signature'a gidiyorum abi. Bir de pin'e gidelim. Ne olsa finisher'a da gidemeyeceğiz şu an. Pin'e gidiyoruz da öylesin tabii. İcabından yani. Bir de finisher'a gidiyorum. Reverse yiyeceğini bile bile. Aha, reverse yemedi. Pin'e de gidiyoruz. Cheese'e bak sen ya. Şöyle bir last shot'a gidiyoruz. Yum bakalım. Yedi valla. Bence gider artık buna ya.
Aynen öyle gitti, kazandık maçı. Güncelleme. Her şeyin başladı. Performans Center'a geri döndük. Kaburgalarım şimdiden daha iyi hissediyor. Benim olanı geri almak için her zamankinden daha güçlü döneceğim. Hala tarihteki en büyük United States şampiyonu Austin, Piper, Cena ve kesinlikle Stripe'yi bir saatten az tutan Oğulcan'dan daha büyük. Baban kim? Diyor. Baban kim ne alaka? Yani neyse. Seni Chase ile antrenman yaparken izlemek burada geçirdiğin zaman hakkında nostaljik hissetmeme neden oldu. Bir sonraki maçın Double G olacak. Yani benle. Onu getirsen iyi olur. Çünkü senden onu kolay alamayacağım. Neyden bahsediyor lan? Oğlum ben bıktım, bu oyun bıkmadı ya. Tabi yine canımız az normal olaraktan. Bir body splash geliyor Road Dogg'a. Şimdi daha güçlüyüz Road Dogg kardeş derken. Reverse rağmen hareketi yapamadık. İleri çıkıyor Road Dogg. Kalk diyor bize. Benden bir reverse ama. Hop. Ne geliyor? Bir Samoan drop geldi. Tekrar gidiyorum abi. Ya bu defa reverse yemedi. Bir şey çarpalım kafasına. Bir de drop kick geliyor. Bir signature'a gidiyorum ve gidiyorum aynen. Yaptık signature'ı. Şöyle oğlum. Ben anlayamıyorum bu hareketleri niye yapamıyoruz. Bu arada Road Dogg'un kafası kanadı. Hop şöyle bir moonsault gelmedi. Benden bir reverse. Bir de helikopter gelecek. Bir finisher'a gidiyorum. Buradan finisher oraya olur mu? Oluyor gibi. Hemen reverse'ledi. Şimdi benden reverse. Bir de Sunset Flip Powerbomb. Bir daha gidiyorum finisher'a. Umarım artık bunu reverse'lemez. Reverse'lemedi ve pin'e gidiyoruz direkt. Başka da finisher'ım yok zaten. İlk finisher'a ne zaman gittikleri görülmüş ki. Şöyle bir başka bir submission'a gidiyorum. Neyse boşver. Bu fazla iyi değil. Şöyle Dragon Sleeper'lara gitmek daha da mantıklı diyecektim ki. Ama finisher'a gidecek Road Dogg. Ama benden bir reverse. Şöyle bir last shot gelecek. Yedi. Yemedi. Şöyle bir apron'a vuracağız kafasını. Şöyle bir splash yedi. Kaçamadı. Bir signature'a gidiyorum. Bunda stun yemiyorlar direkt zaten. Aha stunlandı stun. Neyse. Pin olur bence lan. Oldu vallahi oldu. İyi güzel zaten çerezlik maçlar öylesine koymuşlar. Niye koymuşlar bilmiyorum. İşe koyuluyorum ve neredeyse %100'üm. Hiç kaybetmediğim United States şampiyonluğu geri almak için yakında döneceğim. İlerlemeni ilk elden görmek iyi olabilir. Belki Stripey ve ben küçük bir yolculuğa çıkarız. Bir de Shawn Michaels eksikti ya. Son bir maça hazır olduğunu düşünüyoruz. O yüzden Ciampa'yı herkesten daha iyi tanıyan biriyle Gargano ile karşılaşmanı ayarladık. Evet, bu gerçekten bir ayarlama değil. Hayır ama döndüğünde karşılaşacağın şeyi seni hazırlamanın en iyi yolu bu. Ve bir şey daha, seyircinin önünde performans göstermenin baskısına yeniden alışman gerekiyor. Yani Gargano'ya karşı maçın bir LAW Indie Show'unda gerçekleşecek. İyi şanslar. Indie Show'da işte bağımsız güreş şirketlerinin yaptığı şovlar. Yani yeni bir ring göreceğiz.
İlk K20'den hatırlıyorum burayı lan dedim, acaba orası mı? Evet, cidden orasıymış. İlk K20 My Career'de vardı burası. Gargano ile maça çıkıyoruz. Tabii yine canım düşük. Eski dost Gargano. Az dövmedik Gargano'yu. Şöyle bir Swanton Bomb yapayım dedim ki bir Reverse geldi. Benden de bir Reverse. Lan ne oluyor? Aa, Ciampa geldi. Oğlum Ciampa ne alaka? Ciampa bize mi dalacak? Finisher geçirebilir bu arada. Oğlum vallahi geçirdi finisher'ı Ciampa. Vay anasını avradını ya. Bir de pini yatırıyor Gargano. Ama 2'de kalktık. Bir drop kick. Bir de suplex. 13 kere pin ettiğimin çocuğu gelmiş. Şöyle köşeye gönderiyoruz. Bir de dirsek. Bir de drop kick. Şöyle bir body splash geliyor. Bizim kaburgalar iyileşmiş ama yine tabii canımız düşük. Mesela gelmiyor aga bak. Yok, signature yok. Benim orada signature'ım var ama göstermiyor. Sanki biz hasar yedik oğlum, o ne? Bir de signature'a gidiyorum. Hop, bir DDT. Finisher'a da gideyim. İki tane finisher'ım var. Zaten bunu reverse'larsa yapacak bir şey yok. Reverse dedi. Benden Bruce. Şöyle tutuyorum. Neyse, buraya vuralım artık mecburen. Oraya götüremezdim artık çünkü. Şöyle geri ringe yolluyoruz. Kalk bir bakayım. Şöyle bir axe handle. Blast shot'a gidebilirim. Gidemiyoruz aga. Ama benden de bir reverse. Ama kafasını kanattık ve bir de drop kick. Bir de frog splash'e gideceğim. Ama gidemeyeceğim. Haydi finisher'a gidiyor. Oğlum ben bu finisher'dan nefret ediyorum bunun ya. Vallahi Resilience'yi harcadım, birden bastırdı çünkü. Ya bu submission'lar çok güçlü ya. Ama adam her şeyi reverse'ledi. Şöyle bir DDT. Signature'a gidiyorum şu an. Hop, DDT yapıştırıyoruz. Stunlandı, iyi güzel. Şöyle finisher'a gidelim. Ya maçı bitirelim ben. Bu neydi abi ya? %100 bunu reverse'leyecek. Ha, reverse'lemedi, güzel. Ama bunu reverse'leyebilir. Oyun bir kez şaşırtmıyor ki. Büyük ihtimal gittik bu arada ya. Aynen öyle, yenildik. Bir şey yapılmıyor aga yani. O submission'lardan, yani finisher submission ise bir şey yapamıyoruz. Bir de zaten finisher'ım da boşa gitti. Duymadıysanız tüm zamanların en büyük United States şampiyonu beni bir LAW etkinliğinde dövdü çünkü beni doğrudan yenemeyeceğini biliyor. Onun için kötü haber, temize çıktım ve ünvanım için geliyorum. Seni görmek güzeldi ama daha fazla kırık kaburga istemiyorsan PC'de kalmalısın. Ya bir de merdiven maçı olacak ya. Hemen orada asıl değil mi? Tamam. Nefret ediyorum maç türünden ya.
Long road to this rematch between Tommaso Ciampa and his opponent.
Dizi geçiremedik. Direkt blok yaptı herif ya.
Here we are. The uncertainty.
Şöyle bir DDT'yi geçelim bakalım Ciampa'ya.
Match away. Home.
Dede.
Injuries have finally full strength.
Tekrar Bruce. Bir drop kick derken yine blok yaptı. Herife bak, 7-24 blok yapıyor. Merdiven almaya gidiyor herhalde. Lan geri geliyor. Atlayamadım üstüne, neyse. Oğlum adam niye sürekli reverse'lüyor?
And he heads out of the ring. No count.
Şöyle atlayalım bir.
Atladık, şimdi atladık. Ama çok az durduk be abi. Şöyle dizide geçiriyorum. Şurayı bir geçirelim bakalım. Oy. Neyse kalkıyor bu. Şurada bir köprü yapacaktım. Tekrar tekmeyi geçirdim. Bir de DDT. Şurada bir köprü yapacağım eğer ellemezse. Elliyormuş. Ben ellemiyor zannediyordum. Yine gelip bana vurursa cidden cibiliyetine sokarım ben bunu. Evet. Ne oluyor oğlum? Hoş geldin kanka. Hoş geldin kanka. Bir atlayalım senin üstüne. Atlayalım senin bir üstüne. Ama işte bunu bir kere kurmamız kötü ya. Şu sandalyeyi bir alayım. Ringe götüreyim lan. Ne ara kalktın? Ya oy sokayım senin bloğuna ya. Evet. Neyse geçirdik tekrardan tekmeyi. Şöyle vuruyoruz merdivenle. Bir suplex geçirelim Ciampa'ya. Bir de signature yapalım. İyi, bunu da yedi, güzel. Hop boom. Çıkıyoruz. Kanka buradaki oyun böyle ya. Yani K20 ile aynı. Geldiğini anladım, hemen indim. Bak ya oğlum, herif sürekli blok yapıyor. Evet, Roars. İndirdik aşağı tekrardan. Tekrar çıkıyorum. Şöyle şöyle geliyorken şuna bir dalayım ben bir. Benden bir Roars. Aha şöyle bir finisher. RKO. Vallahi o vardı, onu yaptım ben de. Stunlı şu an. Kalkabilir her an. İki tane kaldı. Vallahi aldık. Oğlum çok kısa sürede aldım lan. Ben böyle bir şey beklemiyordum. Bizim squash attık yani. 2 saat kalkmadı yerden Ciampa. Here is your winner. And the new. Boom. Ciampa'yı da harcadık bu yolda. United States kemerini savunma için sana eşsiz bir fırsatım var. Ne düşündüğünü söyle. Sanırım daha fazla ayrıntıya ihtiyacım olacak. Kabul edene kadar çayı dökemezsin. Gerçekten ne istediğini bilmek istiyorum. Yaparım. Her neyse. Harika. Tüm United States şampiyonlarına karşı 6 kişilik Battle Royale maçında kemerini savunacaksın. İyi şanslar. Bu kesinlikle eşsiz bir fırsat. En azından kim olduklarını söyleyebilir misin? Tüm eğlenceyi mahvetmek istemiyorum. Oğlum bu düşman ya. <laughs> Bu kara düşman ya. E hadi gidelim. Yani bildiğim Battle Royale işte ringden birbirine atmaya çalışmak. Royal Rumble'ın herkesin hemen ringde olduğu tarafı. Kemer de bize yakışmış lan baya. Oo maça bak, ben Ciampa'yı alıyorum o zaman. Ya Joe bana niye dalıyorsun oğlum? Gitsene Ricochet'e. Ya Joe da bana dalıyor amına. Allah Allah. Allah dövüyordu sonra ama bug'a girdi. Big Boot yapacaktı ama iplere gidemedi. Ben de yapamayacağım herhalde. Ne oluyor lan? Kazanmamız lazım kesin olaraktan. Bir dışarı gönderiyorum ha. Aa, eleyemiyorum ama Joe'yu. Oğlum hadi 2 saat neyi bekliyorsun? Joe yine bayıldı bir. Roars burada geldi de hiçbir şey gözükmüyor ki. Benden burada bir Roars geldi.
Lan ne oluyor oğlum? Benimki bir ayrı bir kafada. Neyse geçirdim tekmeyi. Tekrar deniyoruz dışarı fırlatmayı. Yine fırlatamıyoruz. Aga Joe yemiyor. Benden bir reverse. Lan ne oluyor? Dalsana şu Joe'ya. Ha, şimdi Ciampa bana geldi. Bir reverse benden. Şöyle götürüyorum bakalım ne oluyor böyle olunca. Ama reverse geldi. Ciampa'dan bir de DDT. Şöyle diziyi geçiremiyorum. Abi direkt bloka yatıyor. Ne ara ya. Bu zorlayacak bayağı bizi. Köşeye gönderiyor. Benden bir reverse. Oğlum bir dur, MVP elendi bu arada. Şöyle tekrar gönderiyorum Joe'yu. Bir şey yapılmıyor ki aga. Neyse bir helikoptere gidelim. Hop boom. Signature'ım da hala gelmedi. Şöyle powerbomb'a gideceğim bakalım ne olacak. Aha ele diyorum. Ne yapıyor lan? Aha yardım ediyor bana Robert Roode. İyi güzel, tamam o zaman eledik. İyi güzel. Şöyle bir dropkick derken. Vallahi sıkıntı var şu an. Signature'ım hala gelmedi. Benden bir reverse. Şöyle Robert Roode'u dışarı fırlatabiliyor muyuz? Fırlatamıyoruz. Hop şöyle tekmeyi geçirdim. Signature'ım geldi. Şöyle signature'ımı bir yapayım. Hammerlock DDT bir gelsin. Şöyle bir göndermeyi deneyelim. Gönderemedik. Benden bir reverse geldi burada. Şöyle bir DDT. Aha. Stunlandı. Şöyle bir dışarı gönderiyorum Robert Roode'u. Aha eledik. Ne yapıyor bunlar? Dur bir bakayım. Dur yardım edebiliyor muyum? Edemiyoruz lan. Baksana edemiyorum. Ciampa'ya bak ya. Lan ona değil, ona değil. Ben Ciampa'yı işaretliyorum, yine gidiyor Ricochet'e dalıyor ya. Şöyle bir dışarı gönderiyoruz Ciampa'yı. Gönderdik. Abi. Haydi bir neckbreaker da yedik. Ciampa'yı da eledik o arada. Ben buraya odaklandım aga. Reverse gelirse artık bir şeyler yapacağım da. Reverse gelmiyor abi, mükemmel. Finisher da var Ricochet'in. Bayağı sıkıntı. Ama hadi hadi. Şöyle bir gönderiyoruz Ricochet'i. Abi işte reverse bunu. %100 reverse ya. Aha bu bayağı sıkıntı. Tamam kaçtık bundan ama. Tamam kaçtık da. Burada yine başlamayalım ha. Şöyle tekmeyi geçirdim. Şöyle tekrar fırlatıyorum Ricochet'i. Aha şöyle finisher. Hop bir neckbreaker'ımsı stunner ve kazanıyoruz. Burada bir şey mi olacak abi? Niye böyle bir sahne gösteriyor bize? Arkamızdan birisi dalıyor olabilir. İyi dalmadı. Dalacak. Ziggler geliyor. Ve bir zigzag. Ha, belliydi aga. Böyle bir sahne gösteriyorsa bir şeyler olacağı belli. Bir bitmediniz ha. Durmadan arkadan birisi saldırıyor ya. Eski United States şampiyonu Battle Royale'den ayrıldı. Bu yüzden yine de ortaya çıkmayı başardı. Tüm harika kariyer başarılarıma bakmak buralarda bir tema gibi görünüyor. Artık göz ardı edilmeyecek. Merak etme, tüm dikkatim sende. İyi, şimdi bana United States şampiyonluğu için bir şans ver. Zaten önümüzdeki hafta Ricochet ile maçımız var. Endişelenme. Maçımdan önce gözden kaçan başarılarından bazılarını fark edeceğim. Bizi izlemeye devam et. Engellendin. F5 çek demiş Ziggler. Konuşma yapıyoruz.
What happened last week when Dolph Ziggler attacked me after the U.S.
Geçen hafta ne olduğunu gördünüz.
Champions Battle Royal.
Ziggler bana saldırdı. Battle Royale'dan sonra.
I guess he was a little upset, so I promised Dolph that I'd come out here tonight and recognize some of the amazing moments from his career. So day one, debuting and looking golf caddy. How could anyone ever overlook that? Not wanting to become too big of a star too fast, Dolph then decided to become a male cheerleader. He truly was a of both versatility and spirit. After those two stints were so overwhelmingly successful, Dolph again didn't want to outshine his fellow superstars, so he decided to go back to developmental to come up with another amazing persona and give back to future superstars.
Ne konuştuk ama.
After this hiatus, Dolph would return and continue to annoy and entertain the WWE Universe for the past decade and a half, even trying his hand at stand-up comedy in front of as many as 20 to 30 people.
Yani komedyenlik de yapıyor Ziggler.
Speaking of, I think that's about enough of that.
Ondan da bahsediyor sanırsam.
Now I'm going to tell you the truth about Dolph Ziggler.
Stand-up falan yapıyor diye biliyorum.
He's not given the credit he thinks he deserves because he has no identity. A caddy, a cheerleader, a stand-up comedian.
Aynen öyle.
How can he be recognized if he can't even recognize himself? But here's the thing. I know who I am. And that's the United States champion who will kick anyone's ass who gets in my way. So, Dolph, after I'm through with my match tonight, you won't be overlooked. You'll just be next.
Ricochet ile maça çıktık. Maçı kazan diyor. Yine bloklamaya başladı bunlar. Bir DDT'yi geçiriyorum. Şöyle Swanton'ı sırtına geçirdik. Köşeye vuruyoruz kafasını Ricochet'in. Ya bu maç önemsiz gibi bir şey aslında da. Benden bir Rhodes. Şuraya ipleri fırlatıyorum da yanlış oldu. Neyse. İndirdik aşağı. Bir de tekme. Ziggler gelecek değil mi? Aynen öyle. Ziggler'ın müziği çalıyor büyük ihtimalle ve Ziggler'ın Titantronu arkamızda yok ama Ricochet'in finisher'ı geldi. Hayda bir drop kick. Bir RKO geldi. Cutter'da diyorlar. Ricochet finisher'a gidiyor. Evet. Hiçbir şey gelmedi. Direkt kick atlıyorum bunu. Benden bir Rhodes. Bir de evet yine bir bak. Bir de suplex geliyor Ricochet'e. Signature'ım geldi bu arada. Bu signature'ı kolay kolay reverse yemiyorlar. Ya dakika bir gol bir. Oğlum hep kafasını kanatıyoruz lan bu hareketi yapınca. Bir de splash. Finisher'ımın gelmesine az kaldı. Bir de şöyle splash. Boom. Şuraya finisher yapmaya gidiyoruz ama cidden hiç inanmıyorum yine yaparken.
Ama yaptık. Ama yaptık. Pin'e de gidiyorum. Belki olur, belki olmaz. Olmayacak büyük ihtimalle.
Kick out. Ricochet being grounded for the time being.
Hop. Bir de Rana.
Ricochet has
Sırtını kırmızı ettik. Dropkick gelecek ama şurada bir reverse yapabiliyorlar. Yani şaşırtmadı. Signature'ını yapıyor. Mükemmel oğlum, yapma ne olur. Pin'e gidiyor. Oğlum ne oluyor? Ne yapıyorum ya?
almost beat the champ.
<laughs> Az kalsın gidiyorduk.
Up the
Valla ben kalktım abi. Finisher falan yiyemem. İndiriyorum şöyle, indiremiyoruz. Şöyle bir splash.
Oh, what a
Aga yine reverse. Yine finisher'a gidiyor olabilir. Gitmedi ama buralarda hiç reverse gelmiyor hiçbir zaman. Neyse aga reverse yemeye çalışacak o zaman. Tamam. Finisher'ım da var. Signature'ım da var. Şöyle signature'a gidiyoruz başta. Stunlanacak büyük ihtimalle.
hammerlock.
Ha, yok stunlanmadı. Bir de splash yaparken yedik. Herhangi bir şey yok.
Oh my God.
Ama benden bir reverse var. Bir last shot gelecek gibi. Şöyle gelmedi.
Ricochet is a moving target.
Oğlum şaka mısın sen ya?
Each other.
Şöyle tekmeyi geçirdim.
He fends off the attack.
Şöyle tekrar. Ha, şimdi stunlı mesela bir last shot'a gidecek şimdi. Last shot'a gideceksin. Kaçışın yok kardeş. Hop. Geçirdik dizi ve pine yatırıyoruz. Artık Ricochet'in işi bitti.
And the champ stands tall.
Aynen öyle. Göz ardı edilmemek için elinden geleni yapmana rağmen yine de maçımı kazanmayı başardım. Kim olduğumu bildiğine dair bir mesaj göndermek istedim. Bir sonraki United States kemeri şampiyonuyum. Sanıyordum ki beni bloklamıştın. Daha sonra engelini kaldırdım. Tekrar engelliyorum. Şimdi Ziggler ile maça gidiyoruz kemer için. Ziggler'ı severim. Kral adamdır. Ama yapacak bir şey yok kardeş. Yenmek zorundayım. Ne oluyor? Bir de DDT.
Dolph Ziggler. Feel tonight.
Hop Swanton'ı da geçirdik.
Champion.
Herhalde bu hikayeleri şeyde yazmışlar ya.
Strong
Bu Ziggler'ın yani ben olmalıydım olayı var ya. Evet. Her şeyi ben olmalıydım diyor. Kemeri ben kazanmalıydım falan filan. Deep'lere çıkıyorum bakalım. Splash'i yiyor, iyi güzel. Splash'imiz bayağı vuruyor. Bir tane daha yapabileceğiz mi? Yaptık. Bir tane daha yaptık. Bir tane daha yapabiliyor muyuz? Artık yapamıyoruz. Oyun dedi yeter. Ama buralarda niye reverse gelmiyor? Ben onu anlamıyorum ya. Cidden bazı hareketlerde reverse gelmiyor. Mesela yine gelmedi.
Elbow incoming.
Benden şimdi geldi mesela. Diziyi geçiriyoruz şöyle boom. Signature'ım geldi. Signature'ımı bir yapayım. Tamam dedik. Kimse signature'ımızı reverse'lemiyor. Herkes reverse'lemeye başladı. Moonsault gelecek gelebilirse. Gelemiyor. Ziggler'ın signature'ı var bu arada. Aga super kick'i reverse'lemek çok zor ya. Rope break oldu ama. Zigzag yapacaktı ki. Oğlum bayağı sıkıntı şu an ya.
Aga bir de zigzag yedik. Bayağı kötü şu an.
I think the paradigm has shifted.
Ama 2'de kalktık. Benden bir reverse. Şöyle de bir DDT. Signature'ım geldi tekrardan.
Frustration in Ziggler's
Kafası kanadı sanırsam Ziggler'ın. Aynen öyle. Kafası da kanamış. Şöyle bir hammerlock DDT. Şöyle çıkıyorum iplere. Umarım reverse yemez diyoruz. Reverse yemedi de iyi, güzel. Ne gidiyorum ama hiçbir zaman pin olmuyorlar tabii ki. Boşuna gidiyoruz.
Two. No, he beats the count.
Aynen öyle. Şöyle alıyorum. Yok, alamıyorum.
Right on the attack.
Tekrar DDT. Şöyle götürüyoruz abi.
Thinking about what to do next here.
Şöyle bir dışarı fırlatıyorum Ziggler'ı. Şöyle zıplıyoruz. İyi, güzel, iyi.
Anywhere they want.
Aha, şurayı çarpabileceğiz mi?
Uh-oh.
Hop, boom.
Oh my. Ziggler is falling behind.
Aha, stunlı. Ziggler stunlı. Ringe göndermem lazım derhal. Şöyle bir last shot. Ya aga. Ben bu oyuna bir şey demiyorum ya. Bir last shot'a gideceğim ama büyük ihtimal reverse yiyecek. Yani <laughs> neyse, yine reverse yedik.
Ziggler looking evasive. Both superstars showing
Tekmeyi de geçirdik. Swanton da geliyor. Signature'ım da var. Ziggler'ı mahvettik aslında ama.
Kick to the
Şöyle. Aga yine reverse yedi.
back onto him.
Benden tekrar bir reverse.
On top of
Bir diz. İplere gidiyorum. Buradan bir frog splash yapacağım.
Big body splash from the
Böyle bir pin'e gidiyoruz. Stunlandı ama. Aa, son anda gidebilirmiş lan.
match by the skin of his
Şaşırdım stunlanınca zaten. Tekrar tekme geçirdim. Evet.
forearm.
Finisher'ını yapacaktı sanki. Aha. Aha, last shot yapıyordum, olmadı.
He's ejected from the
Ve dışarı fırlattı. İyi, bu benim için iyi.
ring. But the longer this goes,
Bir de Fameasser mı yedik dışarıda lan? Bu bunun finisher'ı değil miydi ya? Finisher demişim, signature'ı. Last shot'la yenmem lazım ama. Aga yeter.
just like that, Dolph,
Tekrar reverse dedim oğlum. Kaç kez reverse yiyeyim?
he's already taken more hits up there than he should.
Şöyle bir super kick. Aga herif olmuyor ya. Yani <laughs> oğlum yine reverse yedi.
Hit the counter. Moved at the right time.
Kanka tam ben gelirken mi blokluyorsun ya? Aga super kick'i sikeyim ya. Çok zor reverse yemesi.
Zone.
Ama reverse yedik.
Can't quite
Şöyle DDT'yi de geçirdim. Aga bir dur. Bir suplex.
Brute power.
Şöyle şuradan finisher'ım yer umarım ve artık biter ya.
Again.
İyi, iyi de güzel. Tamam, maç bitti. Kaç tane? İki tane finisher'ımı herhalde reverse yemiştir.
Two.
Zorladı bu maç, bayağı zorladı beni. İkimizin de kafası kanadı. Here's your winner. Oğlum nefes alamıyoruz ya. Yine maça çıkacağız herhalde. Bunu görebilmesi için Oğulcan engelini tekrar kaldırıyorum. Bu maçta şanslısın ama ara sıra harika olmaktansa sürekli olarak iyi olmayı tercih ederim. 10 kez maç yapsak 9 kez seni yenerim. Öyleyse iddianı yedekleyip destekleyemeyeceğini görmek için başka bir maç yapalım. Kimin gerçekten Tartışmasız iyi olduğunu kanıtlayacak bir şey. Ne düşünüyorsun? Seni tekrar engellemeden önce çabuk söyle. <laughs> Two out of three falls yapalım bari de farklı bir şey olsun. Iron Man'i yaptık önceki bölümde. Kulağa iyi geliyor mu işte? Tamam hadi yapalım. Tekrar bloklandın. <laughs> 2 pin yapan kazanıyor. Öyle. Eğer 1-1 olursa yine 2-1 miydi? 3-1'e mi gidiyordu? Öyle oluyordu işte. Neyse dur görürüz şimdi. Anlarsınız. Şöyle dizi geçiyorum Ziggler'a. Dene diyor bu defa. Yen demiyor mesela. Kaybedebiliriz kemere yani. Şöyle götürüyorum. Reverse'emedi. Şöyle bir dışarı fırlatalım Ziggler'ı. Şöyle bir uçuyoruz. Yedi bu defa. Götümüzün üstüne düştük. Şöyle masayı fırlatalım. Powerbomb'a gideceğim. Yiyecek mi bakalım? Yedi gibi. Yani Ziggler. Valla şu an Ziggler'ı mahvediyoruz.
Opposition.
Stunlandı da iyi güzel. Ringe gönderelim. Şöyle çıkıyorum. Bir de splash. Geldi iyi güzel. Şu an Ziggler'ın canı bayağı indirdik. Köşeye de gönderiyorum. Yukarıda çıkaralım bir. Aha geliyor. Suplex Falcon Arrow. Aslında Falcon Arrow gelecek mi?
You might be right, Saxton.
Sanki orada bir şey oldu.
Flex.
Evet olmuş cidden. Hayvan gibi de hasar yedik. Zıplayacak mı bize? Herhangi bir reverse gelmedi. Bir de çok pis hasar yedik lan. Buralarda reverse gelmeme şeyi varmış oyunda. Ben de bilmiyorum. <laughs> Sabaha kadar kanka vur zaten. Bir şey yapılmıyor yani. Hala bir şey yok. Stunlandık sonunda yani oyunun istediğini ben anlamıyorum ki. İstiyorsanız kolu bırakalım. Siz oynayın kanka. Ne istiyorsunuz yani ben anlamadım. Submission'a gidiyor.
Maneuver.
Tamam direkt kalktık bundan ama yani. Oyun ne yapıyor bilmiyorum abi ya. Şu signature'a gidiyorum. Gidemiyorum abi.
Reversing the momentum.
Evet. Mükemmel ya. Şöyle bir reverse. Bir de DDT. Tekmeyi tekrar geçirdim. Swanton'ı da geçirdim. Finisher'ım var ama finisher'ıma gitmeyeceğini biliyorum şu an. DDT'yi de geçiriyorum Ziggler'a. Baksana aga benim geldim canım. Bir splash'e gideceğim. Reverse de güzel. Signature'ım var şu an. Signature'ımı umarım yer.
Dolph's having trouble assessing the situation. Versus.
Kanka şaka mısın sen ya? Şimdi benden bir reverse. Şöyle bir last shot'a gidiyorum ama. Bakalım reverse yiyecek mi? İyi reverse yemedi, güzel. Pin'e gidiyoruz. Yani hiç inanmayarak zaten de pin olmadı. Ya aga bir reverse mi artık?
Counter of their own.
Tekmeyi tekrar geçirdim. Finisher'ım geldi. Şöyle finisher'a gideceğim. Umarım yerinden kalkmaz. İyi güzel yedi. Bence gider abi. Çünkü iki tane finisher yaptım. İyi oldu. İlk pin'in oldu böylece Ziggler. Bak köşeye gidiyordu ama neyse. Tekrar tekmeyi geçirdim. Ziggler'ın hem signature var hem de finisher var. O yüzden sıkıntı. Bir moonsault gelsin gelebiliyorsa. Geldi güzel. Bir signature'a gideceğim. Gidemiyorum. Aga bu niye sürekli signature'larım reverse'ü? Oğlum herif daha bir finisher'ını yapamadı ama. Aga reverse dedim. Tekrar reverse. Bir de drop kick. Tekmeyi geçirdim. Stunlanmasına çok az kaldı. Stunlanmasına çok az kalınca zaten
Vicious
Aga baksana. 40 kez reverse'lüyor.
Ziggler just unable to stop this attack.
Bu defa yine reverse dedi. Tekrar facebuster yaptı. Finisher'a gidiyor Ziggler. Reverse gelmedi.
And end with that attack. Ziggler showing off that more aggressive here and position here.
3 dakika atladım. Aga bunu yapma. Bu ne? Lan Resilience'i kullandım yanlışlıkla. Ya oğlum Resilience'i niye kullanıyoruz ya? Hep RT'ye basılık oluyor elim. Şöyle finisher'a gidiyorum.
It's about that time, gentlemen.
7. Güzel güzel. Belki gider, gitmezse bir Dragon Sleeper'a gideceğim. Gitti, güzel. Maç bitti. İki kez pin ettik. O bir kez pin edemedi. Bitti. Here is your winner. And still. Ve bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izleyen herkese teşekkürler. Eğer beni sevseniz kanala abone olmayı unutmayın. WWE 2K22 kariyer videolarını da üstten bulabilirsiniz. Twitch kanalıma da gelmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.